Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar hesaplaşma modunda tek hesaplaşma çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir gireyim, video falan çekeyim dedim. İnşallah iyi bir video çıkar. Arkadaşlar bir de Brawl Stars bende çok kasıyor. Onun için kusura bakmasanız iyi olur. Benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Kendisi bayağı bir kasıyor. Ama Spike gelme Spike. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağım ben. Spike gelmesin arkadaşlar, yoksa beni tek de öldürür. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ya ben dedim tek de öldürür diye. Altıncı olduk, bir kupa kaybetmedik. Arkadaşlar altı bin kupaya az kaldık. Siz de bana istek atabilirsiniz. Arkadaşlar YouTube kanalımda da bayağı bir videom oldu artık. Sonra hayır hayır sen gelme, hayır. Arkadaşlar bari şuradaki yükü gelmesen. Arkadaşlar şu Penny ile işbirliği yapak. Vur bir tane ona. Penny orada, Shelly de orada. Şimdi Penny'nin şeyi bana vuracak. Ultisi, taret. Arkadaşlar burada adam yok şu anlık. Anita. Ultisini atacak kesin. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Arkadaşlar insan ayısının yüzünden tam oynayamadık. Tekrar oyna. Arkadaşlar bu tarzda video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ama şu bu videolar çekeceğim, biraz uzun çekmeyeceğim. Kısa çekeceğim birazcık. Onun için kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de o kadar emek yapıyoruz. Bu kanalımıza abone olup like atın lütfen.
Bir tane beğeni hiçbir şey değiştirmez arkadaşlar. Yani abone olsanız çok güzel olur. Bir de beğeni atsanız. Ay bu dört yüklü. Atlama üstüne. Altı yüklü oldu. Koltuğu alırım da. Koltuğu alırım istesem de. Hayır hayır hayır. Barley ölmez. Hayır hayır hayır. Öleceğiz öleceğiz. Arkadaşlar adamın ultisini öldük. Öleceğiz dedik, adamın ultisini öldük. Arkadaşlar videoyu on beş dakika falan düşünüyorum. Gene bu tarz video istiyorsanız abone olun lütfen arkadaşlar. Ay çok kasıyor arkadaşlar böyle. Hayır oradan o geliyor, buradan bu geliyor. Hayır hayır hayır, alan öleceğiz. Arkadaşlar ya alan ölüyorduk. O şey kaza. Arkadaşlar bu arada ben bu sezonun Brawl Pass'ini alacağım. Ben de yüz on elmas var. Alacağım ben bu sezonu. Videosunu da çekerim aldığım yerde. Onu da arkadaşlar bir üç hafta sonra falan alırız. Zaten çok kolay ilerliyorum görevlerden. Kaçıncı şey gelmiştik? Bunu tam göremedim. Oyundan sonra bakarız arkadaşlar kaçıncı kademeye gelmişiz diye. Arkadaşlar Nita'yı Nita çok vuruyor arkadaşlar o zaman. Ateş kral git. Arkadaşlar ayısı olursa yandık. Biz vuruyoruz, onun ultisi oluyor. Arkadaşlar biz şurada bir yerde saklanak. Nita'nın ayısı şeye giriyor, baba. Boya. Bow demiş. Bow yay demek. Yay mı ok mu?
Öldürdük arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar şu dört şey almış. Üstüme doğru koşturuyor. Arkadaşlar yirmi birinci kademedeyiz. Böyle çok iyi olur. Yani yirmi birinci kademe çok iyi bir şey. Aslında biz ona yirmi iki diye yok, kırk şey kalmış. Burada şey yok, var mı? Yük yok. Arkadaşlar onun adı yük değil mi? Ben yük diyorum her zaman. altı bin kupada bunu alacağım arkadaşlar. sekiz bit. altı bin kupa olmak daha iyi. Arkadaşlar o sekiz biti ben çok seviyorum. Ultisi falan da yere şey atıyor. Yani çok işe yarar karakter. Ben bunu duvardan çarptırırım ki. Hayır bu gelme bu. Arkadaşlar şuraya saklanak biz en iyisi. Saklandığımızı gördü. Arkadaşlar buna bir ulti mi atsak? Bence ulti atak bir tane. Hayır ya. dokuz yüz yirmi canı kalmıştı arkadaşlar. Çok az canı kalmıştı ama öldüremedik. Arkadaşlar P U B G videolarına devam edeceğim. Bir de arkadaşlar Free Fire videolarını bayağı bir yapmıyordum. Onu da bu videodan sonra falan belki yaparım. Belki yapmam. Ama Free Fire'a hala devam ediyorum arkadaşlar oynamaya. Ama videosunu çeker miyim bilmiyorum. Bu aralar çok P U B G çekiyorum arkadaşlar. Bir de Brawl Stars. Şöyle gelme şöyle. Arkadaşlar ben iki üç mü oldum? Adı Laskopat. Laskopat'ı biliyorum arkadaşlar. Bir YouTuber. O da Brawl Stars oynuyor. Gel hadi. Benim ultim de olursa arkadaşlar iyi olur. Bunu vururum bir tane falan.
Hayır. Arkadaşlar Shelly'nin ultisi çok sıkıntı ya. Bir o Rico'yu öldürdü. Ben Rico da onu öldürdü. Böyle döndü. Hemen bir daha girelim. Arkadaşlar videoyu kısa tutacağım biraz. Belki on beş değil de on dakika yaparım. Bu turda sonra belki bitiririm. Çünkü daha bir işlerim de var arkadaşlar. Onun için on dakikalık video yapayım arkadaşlar. Kısa olabilir. Onun için kusura bakmayın. Hemen gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu kısa, kısa tutacağım. Aa, bu turdan sonra bitireceğim. Bu tur ilk beşe girersek bitiririm. Aa girdik, bitireceğim. Balık arkadaşlar bizde. Tamam, ilk kişiye girersek iyi olur. Şurada mıydı adam? Halde aşağı indi. İki El Primo kaldı. Bir tane de Rico. Ama bir yerden ulti sesi geldi arkadaşlar. Um diye. Hayır. O onu almasın. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoyu kısa tuttum biraz. Onun için kusura bakmayın. Diğer videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.